Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde Zuhal ve Canan'ın oyunu ortalığı adeta mikser gibi karıştırdı. Seher Fikret'ten, Yaman Zuhal'den, Zuhal Canan'dan. Kısaca herkes birbirinden şüphelenir hale geldi. Hatta diziyi izlerken bizim bile yer yer kafamız karıştı diyebiliriz. Bu kafa karışıklığında en büyük darbeyi ise Yaman aldı. Peki gelecek bölüm bizleri neler bekliyor? Seher ve Yaman arasında neler olacak? Yaman daha önceki özetlerimizde de dediğimiz gibi hiç ama hiç akıllanmayacak. Öfkesiyle hareket ederek Fikret'e saldıran Yaman, Seher'in gözünde adeta yerle bir oldu. Üstüne mektubu gören Yaman haklı çıkacağını düşünürken daha da haksız konuma geldi. Çünkü mektubun Seher'e falan yazıldığı yok. Tam tersi mektup Fikret'in kaybettiği eşine yazılı çıkacak. Bu durum Yaman'ı yerin dibine sokacak. İkilinin arası bu durumdan dolayı fena halde açılacak. Yaman efendi şimdi ne yapıp edip kendisini affettirmeli. Tabi bu hiç kolay olmayacak. Yaman Fikret'e attığı o yumruğun hesabını tek tek verecek. Seher ve Yaman arasındaki gerilimi bir kenara koyarsak dizide Ali ve Duygu arasında işler giderek ilerliyor. Aniden ortaya çıkan evlilik davetiyesi ikiliyi bir hayli gerdi. Özellikle Duygu bu işlerden fena halde korkuyor. Ancak gönül ferman dinlemeyecek. İkiliyi birbirine yakınlaştıracak olan ise zorluklar olacak. Duygu'nun annesinin kaçırılması, Ali'nin bu uğurda kahramanlıkları. Kahramanlıklar, fedakarlıklar ve daha çok şey ikiliyi bir bütün haline getirecek. Yani aşka hazır olun. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.